Uzun bir eğitim sürecinin ardından herkese selamlar, kucak dolusu sevgiler. Değerli danışanlarımız, öğrencilerimiz ve takipçilerimiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. 2025'in ilk yeni ay döneminin bu muhteşem enerjisi Mayerizm cüzdanları ile hanelerinize ışık olmaya devam ediyor. En çok sorduğunuz sorulardan bazılarını cevaplayıp anlatmak istedim. Görmüş olduğunuz hüddam cüzdanı kadim zamandan günümüze aktarılan özel bir çalışmadır. Cüzdan yapımında kullanılan derinin hangi hayvana ait olduğu, ruhsal alemdeki anlamı, hakiki güçlü bir medyum tarafından işleme alındığında nelere kadir olacağını birlikte öğreneceğiz. Hüddam cüzdanı rastgele kesilmiş bir hayvanın derisi olamaz. Avlanmış hayvan derisi olamaz. Ölü bulunmuş bir hayvanın derisi kesinlikle olamaz. Şifacı medyum Mayer, 35 yıllık tecrübesiyle özel yetiştirilmiş hayvanların usulüne uygun yapılan ritüellerle kesiminin başında durarak daha sonradan yaptığı davetlerle derileri negatif enerjilerden arındırır, tılsımları çalışır hale getirir, kişiye özel hüddam yüklemeleri ebced hesabı yapıldıktan sonra enerji modülüne uygun saatte yüklemesi ve mühürlenmesi yapılır. Enerjinin aktive olması için size gelen hüddam cüzdanı kargosunun içinde majikal mumlar, bazı özel ot karışımları, arınma tuzunuz, şifa sabununuz ve muskası da eklenir. Seyit soyu Rahmani enerjisiyle hüddam yüklü deri cüzdanı ne için alabilirsiniz? Hanenize geldiğinde ne gibi faydalar sağlayacak? Şimdi bunlara bakalım. Eğer evinizde aksilik bitmiyor, sürekli tadilat, tamirat masrafı çıkıyor, eşyalarınız bozulup bozulup yenisini almak zorunda kalıyorsanız, eşiniz, çocuklarınız, kardeşiniz, ebeveynleriniz veya kendiniz sürekli işsizlik problemi yaşıyor veya bir işe girseniz bile maaşınız ödenmeden, hakkınız alınmadan çıkarılıyorsanız, elinizin altında paranız ola ola istediklerinizi satın alamıyor, devamlı sadece sağlık giderlerine, hastanelere para harcıyorsanız, sürekli dolandırıcılık olaylarına, aksiliklere istemeden bulaşıyorsanız, hali hazırda güzel bir işiniz olmasına rağmen her gün işe gittiğinizde boğulma hissine kapılıp işinizi bırakma, aman boş ver bugün işe gitme hissine kapılıp evinizde odaya kapanma isteği geliyorsa, Her yola çıktığınızda sebepsiz kazalarla arabanıza masraflar çıkıyorsa, araçla gitmeseniz bile ufak tefek kazalar atlatıp ölümün kıyısından dönüyorsanız, en önemlisi kendinizi istemediğiniz halde anlamsız harcamalar, borçlara sokuyor ve savurganlığınız varsa, işte sıkıntı tam burada başlıyor. Bunun anlamı hayat şartlarınızla hem de para yollarınızla oynanıp yollarınız kapatılmak üzere gün yüzü görmeyesiniz diye yapılmış bir büyünün etkisindesiniz. Varlıklar bu büyüye maruz kaldığınızda özellikle ayaklarınıza ve beyninize oturur. Bu büyüye maruz kalan insanlar kendilerini kontrol edemezler. Özellikle ayak ağrısı ve baş ağrısı, çalışmama isteği, tükenmiş hissetmek, banyo yapamamak, cimrilik, umutsuzluk, vesvese varsa bir an evvel metafizik muayene yaptırmak üzere randevu alınız. Şifacı Medyum Mayer hocamız siz hiçbir şeyi kendiniz söylemeden seni sana anlatacak ve nokta atışı yapacağı bakımla büyünün materyalinin nerede olduğunu sana bulduracak, şüphen bile olmasın. 3 günlük biyoenerji ve arınma seansından sonra uykunda bile ferahlayıp sabahları daha dinç uyandığını göreceksin. Cüzdan eline geçtiğinde gusüllü olarak muskanı takıyorsun. Gönderilen mumun rengi hiç fark etmez. Sıkıntınıza göre özel duanızı okuyorsunuz. Cüzdan temin eden değerli danışanlarımızı Hüddam ile iletişimi güçlenmesi için icazet grubuna ekliyor hocamız. Hüddami eğitim birebir ismi verilerek okumaları yapılarak gerçekleşir. Ayın belirli gün ve saatlerinde bazı zikirler sayısınca okunur, ritüeller yapılır. Hocam ben çalışıyorum, çok fazla dua okuyamam, zikir çekemem, üzerimdeki negatif bana izin vermiyor, dua okurken boğuluyorum diye kesinlikle düşünmeyin, vesveseye kapılmayın. Cüzdanınızı temin ettiğinizde, sadece temiz bir kalple taşıdığınız takdirde, hanenizde, çantanızda, varsa iş yerinizin kasasında durması, bolluk bereketin sayılamayan yağmur damlaları gibi üzerinize yağmasına yardımcı olacaktır. Unutmayın ki yeri göğü yaratan Yüce Allah rızkınıza da kefildir. Şimdi Rabbin seni bu kadar sevip kollarken sen de üzerine düşeni yapacaksın.
Para kendini seven ve değer veren insana gelir. Medyum Mayer, cüzdan para korumaları cebinize gelecek, sizi her türlü metafizik saldırılardan koruyacak. O halde kendi hayatınızda paranın bal tadını yaşamak için şansınızı yaratma zamanı. Diğer ürünlerin de detaylı videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip yorum yazmayı, linki sevdiklerinizle paylaşıp bolluk bereketlerine vesile olmayı unutmayalım. Şifacı Medyum Mayer enerjisiyle Hüddami deri cüzdan sevdiklerinize hediye olarak da alınabilir. Partnerinize özel günlerinde hediye alarak vereceğiniz bu mükemmel çalışma hem onun size olan sevgi bağını artırır hem de onun size daha çok hediyeler almasını da sağlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.